Merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Hearts of Iron 4'ün bu da Onur.
Ben onu
Hearts of Iron 4'ün 5. bölümüyle karşınızdayız. Ben şunu bir deneyeceğim, belki olur da.
en son Bulgaristan olayı biliyorsunuz bir kötü macerayla bitmişti.
Aynen.
Özgür sağ olsun çok güzel aldı Bulgaristan'ı. Başını aldı böyle. Tamam, o olayı unutalım. Öyle bir şey yaşanmadı.
Öyle bir şey yapmadım.
Yani öyle bir şey olmadı diye unutuyoruz onu. Önümüze bakıyoruz. Bundan sonraki barış referandumlarında 3-4 saat konuşuruz herhalde. Hata olmaması için.
Bak puppet yapmayacağım, onu anladım. Ben bilmiyordum oğlum, puppet'i şehir sanıyordum. İlk defa duydum böyle bir kelime.
Yani şey oldu. Toprak senin değil ama bu Bulgaristan artık senin için asker basıyor. Öyle düşün.
Benim için asker.
Ha.
Yine iyi en azından. Yine serbest bırak.
Senin kölen. Senin şeyin işte. Kölen. Ne dersen onu yapacak. Alman hala Avusturya'yı almadı. Mal oldu mal. Nereye gidiyor acaba Fokus'ta? Tamam şuraya gidiyor. Ha, alıyor tamam. Kaç gün sonra şeyi alacak. Avusturya'yı alacak.
Deneme yapmadık ama.
İtalya hala ya bir şey olmaz. Çekiyorduk. Umarım. En kötü Steve'e döneriz onu.
Bu bölümde artık savaş çıksın be amına koyayım.
Bu bölümde sanmıyorum savaş olur ya. Alman hazır olması lazım sıradaki savaş için. Dünya tansiyonu çok yüksek.
Bilgisayarda kaç GB yer var bakayım bir saniye.
Ben de mi?
Ben de. Tamam, 60 GB var.
Şu an asker basacaksın, güçleneceksin. Silah falan biriktireceksin kenarda.
Garnizon basıyorum ben.
Yani garnizon bas işte. Hem belki top falan basarsın ya da asker sayısını artırırsın. Gelişme evresi şu an. Hedef Yugoslavya.
Ben savaş çıkmadan Irak'ı alsam mı acaba?
Ne?
Savaş çıkmadan Irak'ı alsam mı Irak?
İmkansız.
Neden?
Dünya tansiyonuna baksana amına koyayım. Çok yüksek. Sen ona justify yaptığın gibi onlar da sana şey yapacak. Korurlar yani, Irak'ı vermezler.
Bu Alman'ın kaç askeri var şimdi? Ya 40'tayız ya, hala 56 askeri var amına koyayım.
Bilmiyorum da. Dur lan daha 38'deyiz ama.
Ya
38'inde
az değil mi?
az tabii. Ben daha çok basıyordum ama 50 asker bile yok neredeyse amına koyayım. Ben ülke başına 24 asker basıyordum. Hatta Fransa, Polonya yapan 48 basıyordum. Empires gibi değil ama koyayım. Age of Empires'ta 100 asker basıyorsun, limit oluyor. Oyun kaldırmıyor daha fazlasını. Bunda öyle değil. İstersen git 1000 tane bas. Ve çok çeşitli hani bir sürü ülke var. Ülkelerin askerleri top, tüfek. Güzel oyun.
Age of hiç hatırlamıyorum ama. Oynasaydım da küçükken oynamışımdır.
Oyun eski ya ama efsane. Eski efsane. Bugün zevk vermez ama şu an açsan oynasan zevk almaz. Devam ediyor bir de.
1939'da falan bitiyor normalde ama.
Savaş niye bu kadar uzun sürüyor ki ya? Japon ne yapmış? Japon klasik yavaş yavaş gidiyor.
Kaç askerim var?
Benim şu an 34, 14 tane daha basıyorum attı.
Benim de 29 tane var. Biraz silah biriksin. Oğlum şey oldu bak.
Asker. Heh.
Şey, o işte gittik oraya. Bire virüsten dolayı kickbox yokmuş.
Hmm.
Virüsten sonra gideceğim oraya. O karateye gidin dediler. O işte konuşun dediler. Arkadaşım dedi. Hemen arkadaydı zaten.
Aman aman.
Adamla konuştuk. Adam beni görür görmez ne yaptı biliyor musun? Parmağının şeyiyle çeneme vurdu, bir de kafama vurdu.
Ne yaptı? <laughs>
<laughs> Yolun ortasında bak.
<laughs>
Ben biri görecek diye çok korkuyorum. <laughs> Babam da var yanımda. İşte girdi böyle şeyle. Fiyatı söylemiyor. Biz fiyatı sorduk en başta.
Ha.
İşte okulunu oku falan, kaçıncı sınıfa gidiyorsun bilmem ne bilmem ne. Benim oğlum dünya şampiyonu oldu. İşte ben ilk önce ahlağa bakarım. Bende 6 tane kickbox hocası vardı. Onların hepsini gönderdim ahlaksız olduğu için diyor.
Ama karateye bile karatecilere bulaşmamak.
Ben namaz kılan filiyim, biriyim falan diyor. En sonunda fiyatını söyledi tam 15 dakika sonra. Biz de tamam dedik gittik.
Öyle ya. Aman aman hiç, hiç bulaşma bak.
Bak babamın ilk sözü bu adamdan bir sik olmaz diyor.
<laughs> Haklanma.
Ulan ya.
Aman adama karşı söylemeyin de.
Yürüyüşü bekleyeceğiz artık.
Bekle zaten ama. Artıyor vaka.
Bitince sen de gel oğlum ya.
Tamamen biterse gelirim. Fitness'e gideceğim ben.
Hem fitness hem kickbox işte anlaştığımız gibi.
Ya aman. Oğlum zaten tank kullanma. En son tank kullandığımda eksi 150 bin silahım vardı.
Şeyde mi? Türkiye'de mi?
Ha.
Soğanlık basmıyorum. Bir 100K'ya geçsin silah.
100K geçse de basma bence. Bak,
Oğlum tanksız olur mu amına koyayım?
olur oğlum, niye olmasın? Ne yapacaksın sanki amına koyayım? Fransa'ya mı dalıyorsun? İngiltere'ye mi dalıyorsun? Rusya'yı tutacaksın, bekleyeceksin yani, o kadar.
Bütün save boyunca bunu mu yapacağım ama?
Hayır ya, küçük devletlere dalacaksın oğlum. Önemli kimseye savaşmayacaksın ki. Savaşacağın en güçlü şey Sovyet tutacaksın işte, bir de Rusya falan. İşte Yunanistan falan. Ben de almayacağım ki önemli birine. Rusya'yı tutacağım, Almanya ettirdikçe ben de ettireceğim işte. Asker çekti an sen de ettireceksin Rusya'yı. Zamanla çekiyor, boşaltıyor diğer cepheleri. Sadece Moskova'ya koruyor. Bir tane Rus şehrinde 56 demir var, onu almam lazım benim. Nerede bulayım bir?
Ha, Karkov. 56 demir var oğlum. Çok iyi lan. Biraz daha üstünde 60 demir var.
Ben de şu Küba'yı alsam petrole doymam bak.
Sen Küba'yı şey falan alırsın.
98.
Şehrin adı neydi? Stalingrad'a kadar alırsın sen.
Şu Gürcistan'ı kadar alsaydım en azından şimdiki iyiydi.
Stalingrad diyorum oğlum. Gürcistan kim amına koyayım?
Stalingrad'a nasıl gideyim amına koyayım
Gitmeyeceksin ki. Toprak sana kalacak.
ben? He.
Barış konferansında hızlı olman gerekiyor ama.
O bot oluyor hemen değil mi?
Bot alıyor hemen.
Hayır çocuğu. Onu öğrenmem lazım.
Ben Sovyet önceden şeyle oynarken, Romanya ile oynarken neredeyse yarısını almıştım. Ne kadar hızlı olursan işte. Yani tüm demir olan yerleri Moskova'ya falan almıştım ben. Madensiz yerler kaldı Alman'a.
Şunlar zaten bütün kuzeyi alıyor neredeyse. Sovyetleri.
Nazi boş toprak alıyor ya.
Yani Sibirya'yı falan alıyor gidip.
Hızlı hızlı alırsan maden sana kalır. Hatta önce ikimizden biri alsın da işte amına koyayım. Sonra aramızda bölüşürüz. Almanya kalmasın toprak. Sovyet yenince zaten yapacak bir şey kalmıyor.
Şey yapmasın. Neydi onun adı? Hani şeyden ağaçtan yapıyor ya.
Ne?
Oğlum o ağacın adı neydi?
Ha, onu yapmak için önce şeyi alması lazım.
Focus Tree'den.
Çekoslovakya alması lazım.
He.
Çekoslovakya alsın zaten hazırdır yani. Çekoslovakya alması için önce belli bir askeri sayıya ulaşması gerekiyor. Çekoslovakya alınca da alırız biz de. 65 askeri olmuş. Ben fazla atlı basarsam Alman'a falan gönderirim ben. Manpower sıkıntı ya.
Ben de şu an 900K.
Ben de 270. Ben manpower'a çok geç yöneldim. Başta full fabrikalara gittim. Silah var da şimdi manpower az. İkisinden birini seçmek lazım.
Basım ağırdı ya.
Artar ya savaşa kadar.
Arkadaşlar videoları beğenin amına koyayım. Şeyi de alacağım mı Macar'ı?
Macar'a Yugoslav aldıktan sonra da alacağım. Etrafı bir temizlensin. Tek kalsın ortada. Ortada tek kalınca kolay düşüyor. Ama dar cepheden dalarsam sıkışır bayağı. Onun da çok askeri var.
Ben Alman'la oynarken zor almıştım.
20, ya cephe çok dar olunca alamıyorsun. 20-30 askere tutuyor yani. Bakayım kaç askeri var. Yani 924 arası. 2 sene sonra 30 olur işte. Sen de şey gönüllü gönder İspanya'ya. Bitsin şu savaş, adam güçlensin bir.
Gönderemiyorum ki.
Nasıl gönderemiyor?
30 asker gerekli diyor da. Evet tamamdır.
He?
Şimdi gönderebiliyorum ama.
İki tane asker ayır.
Sen nasıl oldu lan, hiç göndermedin.
Diğer askerlerden iki tane ayır bence. Farklı bir ordu yap.
İki tane mi sadece?
Evet, iki tane. Gereksiz oğlum. Ayırdın mı?
Ayırdım.
Şimdi turuncu İspanya sağ tıkla.
Send volunteers yapıyorum.
Ona bas. Seçtiğin ikilik orduyu şey yap, gönder.
Bahattin'i yapıyorum. Send yapıyorum.
Ne?
Tamam. Gönderdim.
Ya iki tane olanı seç gönder işte. Belli bir süre sonra çıkarlar.
Geri geliyor mu onlar? Geri.
Geliyor.
İyi o zaman.
Evet, sıkışıp ölmezlerse geliyor. Dikkat et işte. Kendini savaştıracaksın elle. İki askeri falan silemezsin.
Biz onları kontrol edebiliyor muyuz orada?
Evet.
Şu an yoklar. Daha gitmediler herhalde.
Daha gitmediler tabii. Ben kaç gün önce gönderdim. Daha 1 Mayıs'ta çıkacaklar.
Su telefon şeyi ne oluyor lan yukarıdaki? Command Power.
Ne? Anlamadım.
Command Power ne oluyor? Şu yukarıda var ya. Army Express'in yanında. Lan askerler. Benim askerler gitti.
Bakayım yukarıdalar kuzeyde. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bir atlında 8 asker mi var?
Efendim?
Bir atlında 8 asker mi var?
Anlamadım ama.
Bir atlında diyorum 8 asker mi var? Atlı asker var ya amına koyayım. İçinde 8 tane mi var?
Ya yok lan. Bakayım kaç tane var?
Kaç tane?
8 tane varmış.
8
Az mı?
yani ideal.
20 tane ne lan göt?
2 tane var amına koyayım. 10 tane var bir tanesinde.
Ya pardon.
Ben 20 de yaparım yani sorun değil. Bak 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 askerlerime bak. Seninkiler daha bir yarrak yapamadan benimkiler gidiyor önden.
Peki.
Çöp askerleri.
Orada kesinlikle İspanya askeri yok.
Bak ben girdim oraya. İspanya ittirebiliyorum sanki. 2 senedir duruyor burada amına koyayım. Şu limanı da aldım mı? Gerçi bir liman daha var ama sıkışıyorlar olsun. Gelişip böyle İstanbul'u sikiyormuş. Şey olmaz abi.
Araştırma açılmış lan.
Sürpriz olmaz.
Endüstride araştıracak bir şey kalmadı şu anlık.
Teknolojiye falan git.
Atom araştırayım mı lan? Yok lan, daha varmış.
Ondan mısın? Ne yapacaksın atomu? Atomu araştırsan onu atacak uçağın var. Onu şey yapacak. Onu koruyacak uçağın yok, şeyin yok.
Sport ekipman araştırıyorum.
Atomu araştırsan, üretsen de kullanamazsın ki.
Tabi oğlum. Bomber Fighter mı ne? O lazımmış.
O değil, stratejik bomba lazım.
Evet doğru.
Bir de onu korumak için rahat bir 10.000 uçak.
Bastım.
Ne?
Yok şey yok.
Basma lan basma şu an.
Hayır, günlük şeyi eksi 20, 129.
Bir 24'lük daha normal ordu yapacağım. Sonra daha basmayacağım ben de.
Fabrika gelmiyor amına koyayım ya.
Ha? Ha?
İstanbul'daki yola önceliği aldım, fabrika yoksa gelmiyor.
Ne yaptın?
İstanbul 170 var. Almanya'da da güzel lastik var ama bak.
Yok çok yok lan. Az.
Yine de iyi oğlum, baksana hiçbir yerde yok neredeyse.
Lastik şeyde var.
Siyam'da.
Hollanda'nın altta şey var. Bir yerde Hollanda'nın şeyi var. Avustralya'nın üstünde deli lastik var.
Aynen.
Tek bir yerde 547 lastik var.
Oha amına koyayım.
Şaka gibi. Vay amına koyayım bak.
Adam.
Avustralya'nın üstünde bir tane İngiltere şeyi var.
British Malaya mı?
Siyam'ın altına bak.
Gördüm gördüm gördüm.
Aynen biri dehşet şey var oğlum, o ne öyle.
302 de şey var, alüminyum.
He, 32 demir falan. Vay amına koyayım.
Pardon, tek
Deli gibi şey ya. Avustralya'da İspanya tıkandı, ilerlemiyor. İki atlı ne kadar şey yapacaksan.
Bekliyoruz böyle valla.
Adamın 3 askeri var lan. Bir askerin içinde 3 asker var. Birlikler çöp.
Naval effort basayım mı?
Aslında şu an gemiye ihtiyacım yok ki.
Peki. Equipment effort 2 yapıyorum.
Yani onlara falan git. Şey, Army Effort varsa ona git. Army Experience veriyor.
Onu da yaptım. Kaç konvoyum var?
Benim 13. Öyle bir şeyim yok ki. Her yere sınırım var zaten.
Videoyu bitirek mi? 30 dakikayı geçmiştir.
Kalsın ya, keserim ben bazı yerleri.
He?
Boş yerleri keserim belki.
Ama zaten çoğu boş amına koyayım. Kesme olduğu gibi hem çok uzun sürmesin.
Çoğu boş da. Sen bilirsin. İstersen video dışı devam edelim. Böyle çok sıkıcı oluyor. Kapatıp.
Tamam, savaşa kadar devam edelim.
Tamam, videoyu kapatıyorum şimdi.
Tamam, bunu yükle ama.
Yükleyeceğim zaten. Hadi bay bay arkadaşlar, bay bay. Like atın bak, abone olun, beni deli etmeyin.